Hiçbir şey. Ne yapabiliriz ki senin telefonuna?
Ön
Sadece oyunlara bakacağız. Hangi oyunları <laughs> en çok oynuyorsun?
Lan ne vuruyorsun?
Hı?
Kelime oyunu.
Tamam. Sen çık.
Tamam.
Ay, Gel biz kendi gözlerimizi girelim.
Sen çık. Biz kendi gözlerimizle görelim bir.
Aynen ya.
Yok olmaz.
Evet evet.
Olmaz. Ne hain
Olur olur.
Evet.
Olur.
planlarınız var sizin.
Hayır.
Olmaz.
Yok yok.
Hayır yok.
Gözlerini sen veriyor.
Hayır. Lütfen.
Yok.
Lütfen. Olmaz.
Yok yok. Yok. Hadi bay bay.
Arkadaşlar. Linoş'un teyzesinin telefonunu ele geçirdik. <laughs> Hadi Lina. Çabuk açmadan hemen girmemiz. Bir saniye. Dur dur.
Dur Metehan tamam Metehan.
Tamam. Gel. Hadi Lina. Telefon bizde.
Önce bana bana abone mi diye bakalım.
Bir bak bakalım. Çabuk çabuk çabuk.
Abone ama bunlar kim abone? Ben ben.
Abone mi değil mi? Dur.
Abone.
Tamam aboneymiş. Tamam onda süper.
Ama bir sürü kişi abone.
E o olabilir canım.
Olmaz ya.
Başka, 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 başka.
İş, şeye girelim, Google'a girelim.
Neyine girelim? Google'a girelim. En son nerelere girmiş? Sevimli çizimler.
Sevimli çizimler.
Çevim.
Ay.
Aa, arkadaşlar.
Çocuk.
Köpek çizim resimleri. Bence bunları Cemre yapmıştır. Olabilir mi?
Ben de
Bu arada arkadaşlar işbirlikçimiz Cemre.
Şöyle.
Tamam şimdi çıkalım buradan. Burada bir şey bulamadık.
Oh.
Nereye gidelim?
Ha, dur dur dur.
Hı? Nereye gidelim? Çabuk çabuk çabuk.
La la la. Hazır. Ben girmeyeceğim tabii.
Evet son son aramalara gir gir gir. Aç.
Tamam. Gel.
Vay aşkitosu. En son aramalarda bayağı uzuyor.
Abi bak.
Tamam.
Orada beni de arıyor gel.
Gerilere girelim.
Hadi bakalım. Girsek mi bilemedim.
Ay.
Neler varmış neler. Oo eskiyi yad ediyor.
Buradaymış.
Çabuk kapatın.
Aa!
Kapatın. Oo çizimler.
Çocuksun mu?
İnanmıyorum. Buyur canım.
Gelelim.
Kim o?
Ya tanımıyorum.
Oyunlara bak.
Oo oyunlara bakar mısınız arkadaşlar? Bu kadın işi gücü yok mu ya? Hep oyunla oyun.
Ne istiyorsun?
Aa.
Para ver.
Oo.
Para ver açayım.
İnanın MHRS'si, Snapchat'i de varmış.
Açılmıyor para ver.
Aa. Ya boş ver.
Bak ne yapalım biliyor musunuz? Dur. Bir şey yapalım mı? Ha? Instagram'ına hikaye atalım mı?
Evet.
Hadi.
Kapat.
Hadi Instagram'ına hikaye atıyoruz. Arkadaşlar engel olamıyoruz. Kilidini de bulamadık. <laughs> ya gelme.
Anne kuş girdi.
Kapı kırılıyor. <laughs> ya biz bir şeye bakacaktık sadece ya.
Hadi.
Bir saniye.
Bir daha.
Özeline bakmıyoruz.
Anne sen bana yemek yapar mısın?
Çok acıktık. Karnımız çok acıktı. Aşk olsun yani. Misafirliğe geldik şunun şurasına.
Ama lütfen.
Bizi aç bırakıyorsun. Oh be.
Anne hemen hemen hemen.
Ben yok.
Hemen hemen hemen. Hikaye. Hadi bakalım. Ne yapalım? Ne bırakıyoruz?
Lina çeksin.
Hadi. Dur Cemre sen de.
Hayır ben gitmem.
Cemre hadi gel.
Allah.
Gel. Dur dur dur.
Ver.
Dur gel buraya. Gel. Hayır. Hadi. Dur bakalım. Hadi.
Evet teyzemin telefonu karıştırıyor şu, şu
Ay.
Ve
an kapının orada.
videodayız.
evet.
İzlersin videomuzu haftaya.
Evet.
Anne, anne,
Bay bay.
Bay bay.
anne ben de varım.
Paylaştık arkadaşlar. Kapı kırılacak. Kapı kırılmak üzere. <laughs> Ay pardon aşkım. Şimdi şimdi bir saniye.
Açayım mı?
Dur tamam şimdilik.
Hanımefendi kimsiniz?
Tamam şimdilik bu kadar. Yalnız biz bir şey yapmadık. Dur. Bu kadar kapıyı zorlamana gerek yoktu. Alabilirsin telefonunu.
Aa.
Arkadaşlar hala cebelleşiyorlar. Alabilir miyim? Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Sen dur.